Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'in yapımcısı olan Tencent'ın çıkarttığı resmi olan Game Loop'un bildiğiniz gibi kasma sorunları var ve bu Game Loop'ta çalışan yetkili bir kardeşimiz var. Azat burada. Azat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Vezir? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi kanka, son zamanlarda kasma sorunları çok fazla arttı. Biz de seninle videoyu çekeli yedi ay mı oldu sekiz ay oldu mu bilmiyorum. Çok fazla insan güzel yorumlar yazmış. Sen de görmüşsündür zaten. Ama yine bir sorunumuz var, kasma sorunu. Bu sorunu bugün çözüyor muyuz seninle?
Çözüyoruz. Birkaç tane daha yeni özellikten bahsedeceğiz. Bununla beraber kasma minimuma inecektir.
Arkadaşlar çok güzel taktiklerimiz var ve hani Azat da Game Loop'un kendi Türkiye'deki yetkililerinden bir tanesi. Ee, biz adım adım bütün işlemleri gö- size göstereceğiz arkadaşlar. O yüzden yok videoyu ileri sarayım, geri sayayım gibi şeyler yapmayın. Çünkü adım adım anlatıyoruz. Videodaki cevap verdiğimiz ve gösterdiğimiz hiçbir soruya yorumlarda cevap vermiyoruz. Ama biz videoda bir şey göstermeyi unutmuşuzdur, anlatmayı unutmuşuzdur. Bunları yorumlarda sorarsanız ben size Azat'la beraber cevap vereceğim. Merak etmeyin. Azat'ın da kanalları açıklama kısmında var. Daha detaylı videolar veya daha iyi özel sormak soru istediğin sorular varsa da onlar için de Azat'a ulaşabilirsiniz. Şimdi direkt başlıyoruz arkadaşlar. Siz de biz de adım adım yapın. Bakın ben bir adım yapıyorum. Siz de o adımı yapın. Bir anlayın, izleyin videoyu, durdurun, gidin yapın, sonra tekrardan gelin devam ettirin. Adım adım beraber yapalım. Şimdi ilk adımımız Game Loop'u bilgisayardan kaldırıyoruz. Komple siliyoruz değil mi Azat? Doğrudur. Yanlış bir işlem yapmayayım.
Sıfırdan temiz bir kurulum yapalım. Bütün yazılımları yükleyelim. En azından daha düzgün bir şekilde kurmuş olur arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi klasik program ekle kaldıra girdik. Buradan Game Loop'a basıp evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Game Loop'u gözlerinizin önünde hepsini adım adım halledeceğiz.
Aynen. Game Loop'u bulup aynen.
Bu arada emülatördekiler şanslı. Biz bunları anlatıyoruz ama mobildeki arkadaşların arasında çok fazla e, şans bulamıyorlar bu şekilde kasma sorunlarla alakalı. Bu videoya beş bin like gelirse arkadaşlar sizler için mobil kasma sorunları ile ilgili bir video çekeceğim. Bilgisayarımıza tamamen kalktı. İkinci adımımız nedir Azat'cığım? Ne yapıyoruz?
C, D kaç tane diskimiz varsa hepsini tek tek kontrol edip temp dosyasını bulup siliyoruz arkadaşlar.
Şimdi ne yapıyoruz? Bilgisayarı açtık.
C diskine girebilir misin ilk öncelikle?
C'ye girdik.
Ana girişte temp diye bir dosya var mı? Sen de buraya kurmamış. Tamam, geri gelelim.
Tamam, geri geldik.
İkinci diske mi kurmuş ya da silinmiş olabilirdi.
D'ye geldik.
Burada temp dosyasını silmemiz lazım.
Tamam, burada.
Aynen, bunu silmemiz lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi T X Game Download diyor. Bu bildiğiniz zaten emülatörün e, olayı. Bunu da komple, hatta ben Shift Delete ile komple siliyorum arkadaşlar. Bilgisayardan da bunu da kaldırdık. Gördüğünüz gibi iki üç G B'lık dosya varmış içinde. Biz halbuki kaldırmış sanıyorduk ki bilgisayardan tamamen kaldıramamışız. Şimdi ne yapıyoruz kankam? İkinci adımı da hallettik.
Önce bilgisayarda yapmamız gereken ayarlar var. Bunlardan bir tanesi sanal RAM'i arttırmamız lazım. Bu bilgisayarımıza sağ tıklıyoruz.
Hemen yapalım.
Bu bilgisayarımıza sağ tıklayıp özellikler.
Bilgisayara sağ tıkladık arkadaşlar. Sonra sağdan gelişmiş sistem arayı ayarlaydı. Doğru hatırlıyorsam.
Doğru, aynen.
Evet. Buradan yine arkadaşlar perf-, yukarıdan gelişmiş seçili olacak. Burada performanstan ayarlara basıyorsunuz. Buradan tekrardan gelişmiş kısmına basıyoruz.
Gelişmiş kısmından
Yok. Evet. Buradan sanal bellek kısmı var. Bakın. Sanal bellek kısmına değiştire basıyoruz.
Daha sonra buradaki tiki kaldırıyorduk değil mi Azat? Şuradaki tiki.
Aynen. otuz ikiyi kaldırıyoruz.
Evet. Buradaki tikimizi kaldırdık.
Şimdi otuz iki gigabayt RAM, buradaki sanal RAM'in mantığı şu. Bilgisayarda kaç gigabayt RAM varsa bunun bir buçuk katını veriyoruz. Yani sen kırk beş gigabayt vermen lazım. Tabii burada dezavantaj şu.
Yani.
Diskinizin boyutundan yiyeceği için dikkatli bir şekilde karar vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Özel boyutu sen kırk beş yazarsan, kırk beş bin yazarsan sevinirim.
Yani o zaman başlangıç ve en büyük kırk beş bin yazacağız değil mi buraya?
Aynen kırk beş bin yazman lazım. Sende otuz iki var. Yani normalde kırk altı bin falan yazmamız lazım ama kırk beş bin de idealdir.
Hı hı. Tamam. Aşağıya ne yazıyoruz peki? Boş mu bırakıyoruz?
Oraya da aynı şekilde kırk beş yazarsan.
kırk beş. Arkadaşlar şöyle örnek vereyim. Sizin bilgisayarınızda on altı gigabayt varsa bir buçuk katı, yani yarıya bölüp topluyorsunuz. Yani on altı artı sekiz yapıyorsunuz. Burayı yirmi dört yazıyorsunuz. Siz kırk beş yazmayın arkadaşlar. O yüzden
Bundan sonra bilgisayarı yeniden başlatman gerekecek ama biz şu an videoda olduğumuz için bilgisayarı yeniden başlatmayacağız. Başlatıp gelip burayı kontrol edersek zaten şu an sende on iki yazan yer kırk beş olacak. O yüzden sorunsuz bir şekilde ayarlanmış olduğunu görebilirler.
tamamdır. Arkadaşlar şu anda ben videoda olduğum için videoyu kesmeyeyim. Yani tekrardan aç kapa yapmayayım bilgisayarı diye şu anda bilgisayarı tekrardan başlatmadım. Siz bilgisayarı başlatıp açtığınız zaman tekrardan buradaki yazdığınız değeri görmeniz gerekiyor. Bunu da mutlaka bir kontrol edin. Şimdi üçüncü adımımız da tamamlandı. E, RAM'lerimizi de ayarladık. Geldik dördüncü adıma. Ne yapıyoruz peki?
Şimdi muhtemelen çok kişinin de unuttuğu güç planını değiştirme var. Güç planında bilgisayar dengeli de veya akıcıda genelde oluyor ama biz yüksek performans alalım ki işlemci tam verimde çalışsın.
Evet.
Arama kısmına güç planı yazar mısın? Windows arama kısmına.
Arkadaşlar kameranın tam altında bakın, tam şu anda gösteriyorum size. Aşağıda sol alt tarafta ara kısmı var. Buraya hemen ben kameramı da sola çekeyim. Rahatlıkla görün arkadaşlar. Buraya güç yazdığınız zaman zaten güç planı seçin çıkıyor en başta. Bunu açıyorsunuz direkt. Ben şöyle kameramı tekrardan eski yerine alayım. Rahatlıkla görebilin. Buradan bakın dengeli kısmında ben bu Ego'nun eski bilgisayarını aldım arkadaşlar. Ben de yeni bilgisayarda hem dedim Game Loop'u kurarken kasma sorunları yaşıyordum, hem de dedim video çekeyim sizin için. O yüzden sıfırdan bütün ayarları yapıyoruz. Burada dengeli veya güç tasarrufunda olabilir ki bence şeylerin çoğu güç tasarrufunda olabilir laptop kullananlar. Bunu yüksek performansa alıyoruz. Doğrudur değil mi?
Aynen. Performans almamız gerekiyor. Laptoplar için bir dipnot daha düşüreyim. Mutlaka oyun oynayacaklarsa sürekli şarjda kullanmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü fişlikleri anda pil gücünde oynarken performansı bilgisayar çok düşürüyor.
Hı hı. Tamamdır. Buraya da yüksek performans yaptık arkadaşlar. Bu adımımız da bitti. Geldik beşti galiba. beşinci adımımıza. Şimdi neler yapıyoruz?
Şimdi gerekli olan iki tane yazılımımız vardı. Bunlardan bir tanesi Visual Basic, e, C D.
Hı hı.
Bunlardan diğeri de, e, Netframe üç nokta beş veya son sürümü kurma vardı. Bunları kurarsak
Arkadaşlar burada e, bir tanesi Net e, Framework. Bu yine şey için. Bakın burada e, iki bin yirmi ikide çıkan son sürümü var. Buna tıklayıp indir bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Aynı şekilde ben indirmiştim, kurmuştum. Ayrıca burada da Latest Visual C plus plus var. Bunu da arkadaşlar sol taraftaki Download butonuna basıyorsunuz. Daha sonra buradan herhangi bir ülkeyi seçebilirsiniz. Fark etmez. Komple inmiş oldu bu arada. Buradan hangini kuracaklar kankacığım? Install'a basacaklar değil mi direkt? Install all.
onu yapacaklar.
Ondan sonra full tamam tamam deyip hepsini otomatikman kurmuş olacak. Artık GameLoop'u kurma aşamasına gelelim. Ondan sonraki ayarlarımız için GameLoop kurulu olması gerekiyor. Resmi sitesinden otuz iki biti indirmeleri gerekiyor. Hala birçok kişi altmış dört bit kuruyor maalesef. Bu da çok fazla kasma ve sorunlara neden oluyor.
Ben şöyle yan tarafta arkadaşlar hemen Opera'yı açtım. GameLoop yazdık. En başta çıkan gameloop nokta com olan doğrudur. Ee, arkadaşlar bunların başında bazılarında reklam falan yazıyor.
Aynen resmi sitesi.
Onlara kesinlikle tıklamayın. Bakın böyle olacak. Yani reklam falan bir şey yazmayacak etrafında. Zaten Opera G X'te çoğu reklam, hani böyle dolandırıcı reklamlar falan çıkmıyor. Engelliyor. Oğlum reklam almışım gibi hissediyorum ama reklam falan değil arkadaşlar kesinlikle. E, kullandığım için, sevdiğim için, e, şey yapıyorum. Tavsiye ediyorum. Şimdi buraya girdik. Burada, e, GameLoop, e, otuz iki bit seçeneğimiz var. Şöyle bir GameLoop'a tıklayalım. Buradan otuz iki bit se-, indiriyoruz değil mi? Doğrudur.
Aynen doğru. Oradaki otuz iki biti indirmeleri gerekiyor. Üstündeki Download'a tıklarlarsa altmış dört iniyor. Alttakine tıklamaları gerekiyor.
Hı hı. Arkadaşlar burası da belki videonun en önemli kısmından bir tanesi. Buradan GameLoop'tan altmış dörde basarsınız yukarıdakine, yani altmış dört bit yazmıyor. Bilgisayarınızda altmış dört bit inebilir. Bakın benim de bilgisayarım altmış dört bit, seninki de altmış dört bit. Ama otuz iki bit daha iyi çalışıyor ve doksan F P S yapabiliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Buradan aşağıda GameLoop otuz iki bit olanı tıklıyoruz. Hemen basıyoruz. Zaten tak diye iniyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen tıklayalım. Şöyle yükle diyelim. Şu yaptık. Doğru değil mi? <laughs>
Sadece bazı arkadaşlar için orada yükleme ayarlarını farklı bir yere kurabilmeleri için söyleyecektim.
Hı hı.
Bazıları mesela, e, C diski olmuyor. Mesela otomatikman GameLoop D diski kuruyor ama D diski S S D değil adamın.
Hı hı.
Eski tip hard disk. Bu yüzden S S D olan diske kurmaları gerekiyor. Direkt yükle seçeneğin yanında yükleme ayarları var. Oradan istedikleri diski seçebilirler.
Hı hı.
S S D olanı kurarlarsa çok daha verimli olur.
Aa, anladım. Ben de mesela büyük ihtimalle M iki vardı. Ee, şuraya mı kurdu acaba benimkini? Bir kontrol edelim hemen.
Masa üstüne gelen GameLoop'a sağ tıklayıp özelliklerden görebilirsin. Dosya konumunu aç dersen nereye kurduğumuzu anlarız.
Hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle özellikler, dosya konumunu aç. Benimkini D'ye kurmuş. Mesela ben C'ye kursam daha mantıklı. C'de M iki var benim çünkü.
Daha verimli olur bence. Hatta ki verimi daha da artar.
Evet. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen videonun ortasında hemen tekrardan kaldırıyoruz GameLoop'u. Hızlıca program ekle kaldır. Buradan GameLoop'u kaldıralım. Şöyle kaldırdık GameLoop'u. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani biz bile anlatırken hata yapabiliyoruz. Hızlı geçtim orayı. Tam çünkü Azat uyaracaktı beni. Kaldırdık. Yine geldik. Bilgisayar D'ye. Buradan temp'i sildik. Bu sefer de indirilene geldik. Ee, pardon. Şuradan hemen buradan dosyamızı açalım. Şuradan tıklayalım. Buradan yükleme ayarları dedik. Buradan bu sefer C'yi seçiyoruz değil mi kankacığım?
Buradan C'yi seçersen bu sefer C'yi de seçmen gerekiyor ama baş kısmında direkt C kısmını, D kısmını silip C yaparsan daha mantıklı da olabilir.
Ee,
Ama burası da
ha, tamam, ben bu şekilde seçtim. Olur herhalde değil mi?
olur, hiçbir sorun değil.
Tamam, yükle dedim.
Daha güzel oldu hatta.
Şu anda benim D S S D arkadaşlar. E, C'de M iki var. Yani S S D'den daha hızlı. M ikiler var biliyorsunuz. Direkt anakartın üzerine takılıyor böyle soket şeklinde. Oraya kurdum ki daha hızlı açılsın, daha hızlı işlem yapsın, daha hızlı okusun diye. Şu anda emülatörümüzü bilgisayarımıza indirdik ve kurduk. Yani aslında me-, arka tarafta yapmamız gereken yazılımsal olayları, hani daha detaylı kısımların çoğunu bitirmiş olduk. Bundan sonrası biraz daha oyun içi ayarları ve altmış şey, e, doksan F P S'e çıkarma ayarları olacak değil mi kankacığım? Doğrudur.
Burada en önemli nokta şu: temp dosyasını C diskine, D diskine ya da kafasına göre herhangi bir diske kurabiliyor.
Evet.
Biz S S D hangisindeyse temp dosyasını ona kurmamız lazım. Seninle bir tane R A R dosyası paylaşmıştım. Onu gösterirsen orada arkadaşlara hangi diski seçmeleri gerektiğini de anlatırız en azından.
Evet. Tamamdır arkadaşlar. Onu da şey yapalım hemen.
Şimdi burada sadece bunlar geçici kayıt dosyaları, kayıt defterini değiştiriyor.
Hı hı.
Temp dosyasının yerini değiştiriyor. Mesela bir tanesini gösterebilirsin. Sağ tıklayıp, e, şey, e, düzenle dersen içindeki ne kodlar var gözükür. Daha güvenli olup olmadığını da görebilirler.
Ha, bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bunda da olay şey.
Aynen.
Mesela ben demin yanlışlıkla D'ye kurmuştum ya. Siz onu D'den C'ye otomatik olarak taşıyabiliyorsunuz. Bu kod o işe yarıyor. Doğrudur değil mi kankacığım?
Temp dosyasını taşıyor. Mesela şu anda sen de temp dosyası yine D diskine kurmuş ama M ikinin daha hızlı olduğu için senin C'ye kurman lazım.
Hı hı.
Burada C seçeneği olanı çalıştırırsan artık temp dosyasını D diski yerine C diskine kuracak.
Hı hı. Ha, çok güzel. Arkadaşlar ben demin C'yi seçmeme rağmen temp dosyasını D'ye kurmuş gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen buradan C'ye tıklıyoruz. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Şu anda
Ondan sonraki işlemlerde temp'i C diskine kuracak. Buradakini silebilirsin, D diskine.
ha.
Artık buraya kuracak.
Tamam. Şimdi bunu sildik. Tamam, aa, güzel oldu. Tamam. Şimdi bundan sonra işlem yaptığımız zaman temp'in içerisinde kaydedeceği bütün bilgileri C'ye otomatik olarak kaydedecek arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi biz yani kurarken C'yi seçmemize rağmen gitti D'ye attı dosyaları. Ama biz ne yaptık? Ee, bunu da linkini açıklamalara ben koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Taşımak istiyorsan E'ye tıklıyorsun. İşte D'ye taşımak istiyorsan D'ye tıklıyorsun. Direkt temp dosyasını olduğu konumdan tutup götürüyor sizi D'ye veya C'ye taşıyor.
Evet. Tamam, sonra olur. Birazdan yapacağız, tamam mı?
Tamamdır. Bunu da hallettik. Temp dosyasının yerini de değiştirdik. C'yi aldık. Şimdi direkt P U B G Mobile'ı kuralım basıyoruz.
Aynen, P U B G Mobile'i kuralım çünkü P U B G Mobile kurulurken bir diğer özellik de şu, bu da hiçbir videoda veya hiçbir yerde de görmemişler, sana özel. Burada birçok şeyi sana özel anlattık zaten.
Oo.
Şimdi Windows Defender'ı açmamız lazım.
Yine buradan herhalde. Defender yazarsak. Tamam, Windows güvenliği herhalde direkt.
Aynen.
Girdik.
Direkt orası. Ee, virüs tehdit ve koruması kısmına tıklarsan sevinirim.
Evet.
Ee, ayarları yönet kısmı var.
Evet.
En alt kısımda dışlama yazıyor.
Evet.
Burada dışlamaya bir eklediysin. Burada direkt dosya kla-, dosya olarak eklersek daha güzel olacak. Daha sonra klasör olarak eklersek daha güzel olacak.
Tamam.
Bütün hepsini ekleyelim. Şimdi biz P U B G Mobile nereye kurduk GameLoop'u? Orayı bulup seçmemiz gerekiyor.
C'ye kurduk.
T X diye kurduğumuzda aynen direkt burayı seçmemiz lazım.
C'den buraya kurduk. Evet. Bakın temp, temp buraya gelmiş arkadaşlar otomatik olarak gördüğünüz gibi. Demin D'deydi. C'ye otomatik olarak temp gelmiş. Onu da göstermiş olalım burada. Burada aç dedik.
Burada dosya seçiyoruz ama biz tamamen klasörü seçmemiz lazım. Ee, ana girişte ana işlemin başladığı yerde klasör seçersen daha iyi olur.
Hı hı.
Burayı kapatırsan dışlamaya ekle diyoruz ya.
Ha, buradan klasör.
Direkt buradan klasör seçersin.
Tamam. Klasör dedik.
Direkt şimdi kurulu olduğu yer.
C dedik. Buradan bunu seçtik.
Aynen direkt ekle. Bir de temp dosyasını da eklememiz lazım.
Okey. Tamam, yine klasöre bastık arkadaşlar. Yine buradan bu sefer temp'i seçtik. Bunu da ekledik. Artık virüs programı pubg Mobile yani Game Loop'u taramayacak. Yani taramayacağı için de arka tarafta daha hızlı işlem yapacak bizi. Şimdi burada ayarları yapıp mı açmak önemli yoksa herhangi birini seçmemiz bir şey fark ettiriyor bize?
Burada ortadakini seçmemiz gerekiyor. Çünkü soldakini seçtiğim zaman görüntü kalitesi çok değişik oluyor.
Hı hı.
Görüntü çok net olmuyor.
Evet.
Ondan sonra objeler çok büyük oluyor.
Tamam.
Ortadakini seçmemiz gerekiyor her halükarda.
Bunu yeniden başlat diyoruz.
Aynen.
Tamam.
Başlatırsan daha yararlı olur. Şimdi bu yüklenirken istersen gel seninle beraber şey, e, bilgisayarda yapmamız gereken diğer ayarları yapalım.
Tamam, ne yapıyoruz?
Bunlardan bir tanesi görüntü ayarları.
Sağa tıkladık. Görüntü ayarları.
Aşağı indirirsen sevinirim. Gelişmiş görüntü ayarları.
Gelişmiş görüntü ayarları. Arkadaşlar kameramın tam arkasında zaten görürsünüz. Şu anda mesela ben evet ben de yüz altmış dört.
Burada sende yenileme hızı yüz altmış dört açık sende.
Şu anda ana ekranım yüz altmış dörtte benim.
<laughs>
Yan ekranımda yüz kırk dörtte olması gerekiyor.
İşte birçok kişi burada mesela altmış seçili ama bunun farkında değil.
Hı hı.
Burayı en yüksek değeri seçmeleri gerekiyor.
Burada siz de aşağıda ne yazıyorsa yani benden daha iyi bir ekranınız vardır. iki yüz kırk hertz'iniz vardır. beş yüz dört yüz hertz'iniz vardır. Onu seçersiniz. Benimki şu anda yüz altmış dört hertz. E, ana ekranım. Yan ekranımda yüz kırk dört olması lazım. yüz altmış dört hertz'i seçiyorum ve otomatik olarak burayı da kapatıyoruz. Bu ayarları da yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz kankacığım?
Şimdi yine aynı yere girebilir miyiz? Görüntü ayarları kısmına.
Hemen gelelim.
Masa üstünde boş bir yere sağ tıklayalım.
Burada görüntü ayarları.
Aşağı indirirsen sevinirim.
Evet.
Burada grafik ayarları kısmına girersen.
Grafik ayarları.
<clears throat> Buradaki amacımız şu: bilgisayara diyoruz ki Gameloop'u ekran kartında öncelik ver gibi bir ayar yapmamız lazım. Burada göz at kısmı var. Gameloop'un kurulu olduğu yeri bulacağız ve orada dört tane dosyayı veya beş tane dosyayı buraya öncelik olarak ekleyeceğiz.
Tamam. Şimdi o zaman buradan mı yapıyoruz yine bunu?
Aynen göz ata tıklıyoruz.
Göz ata bastık. O zaman yine C'den e, şey mi yapıyoruz? Bunu seçiyoruz.
T X'e tıklarsan tamamen girmen lazım içine.
Tamam, girdik.
U I dosyasına girersen
U I dosyası.
biraz aşağı kaysın. Şurada gördüğünüz anda Android emülatör, Android emülatör N, X ve render diye dosyalarımız var. Bunları tek tek seçip ekleyeceğiz. Seçenekler kısmında yüksek performansı seçeceğiz.
Anladım. Hepsini ekleyelim.
Şurada seç. Aynen.
Şöyle. Şunu da ekledik mi? Tamamdır. Buradan seçenekler kısmından ee, yüksek performans.
Aynen. Hepsi bu şekilde ayarlıyoruz.
Buradan yüksek performans. Buradan yüksek performans.
Buradan da yüksek performans dedik. Okey. Bunu da ayarlamış olduk. Başka var mı burada bir ayarımız?
Burada ek bir seçenek ayarımız yok, bu kadar.
Tamamdır. Arkadaşlar bakın bunları yani kim nereden bilecek, kim size gösterecek yani. O kadar uğraşıyoruz. O yüzden bir abone olup bir de like atmanızı tavsiye ediyorum efendim. Çünkü bu tarz videolar gelmeye devam edecek kanala. Çünkü yeni yılda yeni hedeflerimiz var. Onları tutturmak için de düzenli video atmaya devam edeceğim kanala. Şimdi e, emülatörümüzü de kurduk kankacığım. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar bu arada sizlere bahsetmem gereken Rampage bana mükemmel bir kulaklık yolladı. Şu anda eski kulaklığımı kullanıyorum. Bu kulaklığa geçeceğim şu anda. Şarjda kendisi. Şarjdaydı yani ben söktüm. Bundan sonraki bütün videolarda beni Rampage'in bu Crack on bir modeliyle beraber göreceksiniz. Arkadaşlar Bluetooth destekli, ayrıca de Wireless iki nokta dört destekli. Çok esnek ve çok hafif. Yani benim şu ana kadar kullandığım en hafif kulaklıklardan bir tanesi. Ayrıca yedi artı bir sistemi var. Dış sesleri kesebiliyor. Oyunda ses kasması da inanılmaz güzel bir seviyede. Ayrıca Bluetooth desteklediği için aranızda birçok arkadaş mobil üzerinden, yani telefonla tabletle oyun oynuyor. Direkt Bluetooth'tan bunu bağlayıp otomatik olarak oyun içerisinde de güzel sesler kasabiliyorsunuz. Çünkü bizi izleyen insanların birçoğu mobil olabiliyor. Ayrıca bilgisayarda sadece tek bir U S B ile kurup üzerine takıyorsunuz. Tek bir U S B ile otomatik olarak direkt kurulumu tamamlanıyor ve ömür boyu da kullanabilirsiniz. Çünkü bu kulaklık gerçekten çok sağlam arkadaşlar. Yani şöyle bir kulaklık yapmış adamlar. Yani benim şu ana kadar gördüğüm en sağlam ve en hafif kulaklıklardan bir tanesi. Ben bazen bunu kulağımda unutuyorum. Bununla beraber gidiyorum, banyoya gidiyorum, tuvalete gidiyorum, bir bakıyorum kafamda kulaklık varmış. Yani şu anda üzerindeki kullandığım model de bayağı bir ağır. O yüzden bunu değiştirip buna geçmek istiyordum uzun zamandır ve Türkiye'ye de geldi. Yeni bir model, iki bin yirmi dört model, satışlara da başladı. Fiyatı da gerçekten çok uygun diğer rakiplerine göre. Dediğim gibi eğer bir kulaklık arayışında varsanız, hem bilgisayarda kullanmak hem telefonda kullanmak istiyorsanız, hem müzik dinleyeyim hem oyun oynayayım hem de film izleyeyim diyorsanız, kafamı ağrıtmasın dışarıda da kullanabileyim diyorsanız, profesyonel bir kulaklık tam size göre arkadaşlar. Rampage'in Crack modelinin linki de açıklamalar kısmında var. Oradan tıklayıp gidip siz de bu güzel kulaklığa sahip olabilirsiniz. Ben şimdi bunu standına bir takayım çünkü daha yeni geldi. Şarjı olsun. Ondan sonraki videolarda da bu kulaklıkla beraber devam edelim efendim.
Game Loop ayarlarını yapacağız. Eğer isteyenler varsa oyun içerisinde de H D ya da H D R doksan F P S'i nasıl aktif edeceklerini göstereceğiz.
Hı hı.
Başla seçeneğini kapatalım çünkü bilgisayarı her açtığımız zaman direkt Game Loop'a girmeyeceğiz. Gereksiz bir şekilde açıp bilgisayarı yormasın.
Tamam.
Geri kalan kısımlar aynı kalabilir.
Motor ayarlarına geldik.
Motor ayarlarına geçelim. Burada Game Loop'ta otomatik öneriliyor.
Hı hı.
Hem, e, ekran görüntü modunu DirectX ya da OpenGL yerine otomatik seçilmesini öneriliyor. Onun dışında RAM ve işlemci kısmı da otomatik seçilmesi öneriliyor.
Tamam.
Ee, üstteki seçenekler eğer cihazları iyiyse senin o seçtiğin gibi seçmeleri gerekiyor. Cihazları eğer kötüyse ilk iki seçeneği kaldırıp monitör hertz değerleri de eğer yüz yirmi hertz'den yukarı değilse dikey senkronizasyonu da açmaları gerekiyor.
Hı hı. Tamamdır. Bizimki yüksek olduğu için açmamıza gerek yok.
Bellek ayarları ve işlemci ayarlarında sisteminiz düşükse, e, mesela sekiz gigabayt değil de dört gigabayt RAM'iniz varsa iki gigabayt vermeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
sekiz ise yine yarısını vermeniz gerekiyor. sekizden fazlaysa otomatik vermeniz bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü aynı ayarlar olacak. İşlemci çekirdek sayınız da eğer sekizden yukarı değilse yine yarısını vermenizi öneriyoruz. Bu şekilde kasmayı da azaltabilirsiniz.
Tamamdır. Burası arkadaşlar ee, kulaklık ayarları, işte şeyler, e, mikrofon ayarları. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada ayrıyetten de bakın ben mesela kameram kalmış. Burada HyperX'e çekiyorum. E, kulaklığa çekiyorum. Ses kanalı Direct Sound'la Wave Out arasında ne fark var kanka? Bunu ben bir türlü anlamadım.
Doğru veriyor. Bir de sesi dalgalı veriyor. Dalgalı bir şekilde sesin gelmesi daha sıkıntı oluyor. O yüzden bir daha yani direkt geleni seçmelerini te-, tavsiye ediyoruz kullanıcılara.
Tamam. E, burayı da Direct yaptık. E, kaydet diyelim. Bir hemen.
Monitörleri iki K ise iki K olanı seçmeleri gerekiyor Ultra H D.
Hı hı.
Değilse bin sekseni seçmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ee, oyun kalitesi kısmında H D tabii ki görüntünün kaliteli olmasını istiyorsak H D seçmemiz gerekiyor.
Evet.
F P S kısmında varsayılan veya doksan seçenek aynı işlevi görecektir. Oyundaki kaç F P S seçmişseniz onu aktif edecektir varsayılan. Ama direkt doksan istiyorsanız da doksanı seçebilirsiniz.
Okey. Tamam, bunu da kaydet dedik. Artık arkadaşlar geçen videoya baktık Azat'la, biz oyun açılmasını beklerken o video doksan üç bin olmuş. Büyük ihtimalle yüz bine doğru gidecek o video. Şimdi tekrardan yenisini attığımız için büyük ihtimalle onun izlenmesi duracaktır ama yani sekiz aylık bir sırada yüz bin izlenme yapmış o video. Demek ki yüz bin kişiye yardım edebilmişiz. Bu da bizi çok fazla mutlu ediyor Azat'la beraber. O yüzden yani sizin için yani hiçbir beklentimiz yok. Tek abone olup like atarsınız. Azat'ın kanalı da açıklama kısmında var. Onu da gidin abone olun. O da bir sürü bilgilendirici video çekiyor arkadaşlar. Gidip mutlaka işinize yarayacak çok fazla e, önerilerde bulunuyor. Yani abone olmak ücretli değil, like atmak veya bir yorum atmak, bize destek olmak ücretsiz arkadaşlar. Bunları yaparak da bu emeğimizin karşılığını da bize vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederiz destek olan herkese. Arkadaşlar şu anda oyunu açtık. E, grafiker kısmına geldik. Şimdi ben de akıcıda doksan F P S var ama siz H D veya H D R'da da doksan F P S oynamak istiyorsanız onun da bir ayarı var. Onu da sizlere nasıl yapıldığını göstereceğiz. Nasıl yapıyoruz kankacığım? Hemen bir söyleyelim.
Şimdi ilk başta burada oyun içerisinde hem savaş hem de lobi kısmını aynı ayarları yapıyoruz. Önce H D mi ya da H D R mi seçeceğimizi belirlememiz lazım.
Hı hı.
H D, sen H D R aşırı seçtin. Lobby'de H D R aşırı seçer misin?
H D R aşırı yaptık onu da.
Tamam.
Okey.
Şimdi, e, hesap kısmından çıkış yapacağız. Facebook'a tıklayacağız ama yapmayacağız ilk başta. En üst hesap kısmından çıkış yap dersen.
Tamam. Bunu kapattık. Ayarlara bastık. Hesap kısmından hesabımızdan çıkış yapıyoruz değil mi? Doğrudur.
Aynen çıkış yapıyoruz. Burada minik bir onarım yapacağız. Tamir et kısmı var sağda.
Tamam, bastık.
Varsayılan ayarları uygulanın tikliyoruz. Diğerlerinin hepsinin tikini kaldırıyoruz.
Bunu da kaldırıyoruz o zaman. Olağan tamiri.
Aynen onu da kaldırıyoruz.
Kaldırdık. Diğerlerin hepsi kaldırdık zaten. Tamam diyoruz.
Aynen tamam diyeceğiz.
Tamamdır.
Atacak, bir daha gireceğiz. Login with Facebook'u tıklarsan
Tamam, tıkladık. Kabul et dedik.
kabul. Zaten Facebook'a giriş yapmadığımız için bizi otomatikman yönlendirmedi. Burada sağ üstte geri tuşu var. Ona iki defa tıklarsan burada yetki reddedildi uyarısını almamız lazım.
Okey.
Aldıktan sonra oyunu kapatıp yeniden açacağız ve artık giriş yaptığımızda H D R doksan F P S'imiz aktif olacak. Şimdi sağ üstten F P S göstergesini aç istersen.
Arkadaş.
Ee, buradan şuradan açıyorduk değil mi? Buradan kare hızını göster dedik.
Aynen. Onu göster.
Şu anda doksan F P S. on dörde düştü. seksen sekiz.
<laughs>
Tamam, şu anda doksan F P S oldu arkadaşlar. seksen dört, seksen sekiz gidip geliyor zaten. Ee, buradan ayarlar kısmına bir basalım. Buradan grafik ve ses. Buradan şu anda H D R'da aşırı görünüyor ama doksan F P S alıyoruz. Doğrudur değil mi kankacığım?
Aynen, doğrudur. E, şunu unutmamaları gerekiyor. Burada akıcı kısmını ya da H D R kısmını değiştirdikleri anda, kaydettikleri anda bu bug kaybolur. E, tekrardan baştan yapmaları gerekecek.
Hı hı.
Bunu da dediğim gibi bugün senin videoda birçok özelliği daha önce hiç kimse bahsetmedi ki muhtemelen birçok kişi senden alıp videolar çekip bahsedecektir.
Hı hı. Evet.
Son bir özellikten daha bahsedeceğiz. GameLoop her uygulama gibi arka planda açtıkça verileri depoluyor ve veriler depolandıkça kasmaya sebep oluyor.
Evet.
Bu depolanan verileri arada bir temizlememiz gerekiyor.
Şöyle açtık arkadaşlar dosya kodumumuzu. Burada ne yapıyoruz? Neyi kaldırıyoruz?
Burada bir üst seçeneğe gelirsen solda aynen U I dosyasına girmemiz gerekiyor.
Bir üste geldik. U I dosyası.
Aynen.
Arkadaşlar Shader Cache.
Zaten geçici dosyalar diyor.
Bakın şu anda görüyorsunuz kamerada da. Şöyle tıkladık buna. Bunu mu temizliyoruz?
Burada önerdiğim şu arkadaşlar, haftada bir mutlaka burayı temizleyin. Çünkü siz her oyuna girdiğiniz zaman burada binlerce dosya kaydedecektir.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben daha yeni kurmama rağmen hiç maça girmeden burada binlerce dosya oluşmuş zaten. Bunlar her maça girdiğin zaman, her çıktığın zaman, her sandık açtığın zaman buraya ekstra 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 dosyalar birikiyor. Böyle haftada bir gelip bunun içerisindekilerini de bir silerek temizlemekte çok fayda var. Ben de şu anda emülatörü kuruyorum. Burada da bizim e, lobici bebe gelmiş arkadaşlar. E, kendisine V S teklif ettim. Korktu kaçtı. Bu videoyu görüp gidip yazabilirsiniz. V S'ye de çağırdım, gelmiyor. Sonra beni oyuna davet ediyor. Gelmem kendisine de. Burada da selamlar. E, evet kankacığım, başka anlatmamız gereken bir şey kaldı mı yoksa okey miyiz?
Bugün zaten her şeyden bahsettik.
Hı hı.
Bir sonraki videoda daha detaylı bir şeyler paylaşabiliriz. Bir sonraki videoda kalsın bir şeyler.
<laughs> Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bu videoyu bir ihtimalle bir beş altı ay sonra tekrardan çekeriz. Çünkü yani eğer böyle yeni güncelleme geldiği zaman ekstra bir kasma olursa onun için bir short veya bir TikTok videosu çeker hemen hızlıca size gösteririz ama bu video genellikle beş ay altı ay gidiyor. Daha yeni özellikler geldiği zaman ki bu videoda, geçen videoda anlatmadığımız çok fazla şey vardı. O yüzden yenilemek istedik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Azat'la kanallarımız açıklama kısmında, kulaklığın da açıklama kısmında linki var. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.